Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane arkadaşımla bir sunucu bulduk Creepypasta'dan, o sunucuya gireceğiz. Selamünaleyküm de arkadaşım.
Ee, aleykümselam. Selam, ay, pardon, selamünaleyküm.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bu sunucuyu biz Creepypasta e, sunucu sunucularından bulduk. Code Man, Code Man sunucusu diye bir sunucu. Biz de bir girelim bakalım, video çekelim dedik arkadaşlar. İnşallah seversiniz.
Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden sunucuya katıl dedim arkadaşlar.
Hadi başlayalım bence. Bu şekilde.
Hiç vakit kaybetmeden ee, regis, register diyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah başımıza kötü şeyler gelmez.
İnşallah. Arkadaşlar register giriyorum. Hemen. Girdim arkadaşlar.
Ben de bir sunucuya gireyim hemen.
Kır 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 hadi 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 hadi.
Ben de bir register yapayım.
Arkadaşlar acilen bir ev falan bulmamız lazım. Çünkü eğer biraz daha vakit kaybedersek her an her şey olabilir dediğim gibi. Code Man efsanesi gelebilir. Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Bir şey oldu.
Arkadaşlar bir şey oluyor ya sunucuda.
Bak sunucuya girdiğimiz gibi bir şeyler olmaya başladı ya.
Neyse arkadaşlar. Aynen arkadaşlar ya.
<laughs> Oğlum bu sunucuda harbi bir şey var.
<laughs> Harbiden he. Draga ya. Burada e
Yalnız fark ettin mi? Bak senin bak hem senin kırdığın ağaç. Oğlum bak benim olsa bir şeyler olur. Bak hem senin kırdığın ağaçta burada normalde toprak olması gerekenken burada ağaç var. Benimkinin de aynı. Toprak olması gereken yerde ağaç var.
He. He.
Çok değişik değil mi?
Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden taş kırıyorum.
Oğlum bak.
Burada altmış F P S alıyorum galiba.
Bir saniye arkadaşlar konuşmuş.
altmış F P S olarak gösteriyor sol üstte.
Ha, evet senin, senin bilgisayarın iyi ya.
E, evet arkadaşlar benim bilgisayar benim bilgisayarım şey olduğu için, oyun bilgisayarı olduğu için az kasıyor yani.
on altı gigabayt RAM var oğlum sende.
Ama ping bu.
Da senin, senin bilgisayar O B S'te takılıyor.
Evet arkadaşlar ya. Video çekmeye çalıştım.
Bir şeyler oluyor.
Benim bilgisayar O B S'te kastığı için Bandicam'den çekmek zorunda kaldım.
Kasıyor. Bekle. Evet arkadaşlar. Yoksa biz de e, yorumlara yazmanıza gerek yok yani niye O B S'ten çekmediniz diye.
Aynen arkadaşlar.
Yoksa biz de düşündük yani.
Çekerdi, çekerdik arkadaşlar.
Kanka bir saniye. Crafting table'ı kırma.
Kırmayacağım zaten. Ben de taş şey yapıyorum.
Tamam. Kanka dur lan ben de birazcık kaslıyım. Oğlum bak benim te- mouse'a bir şeyler oluyor.
Huş fidanı gelip duruyor ya.
<laughs> Bir de sunucuda sanki bir tık lag var gibi.
<laughs> Evet. Gel şuradaki inekleri kesek la.
Dur dur dur. Lan oğlum koy şunu.
Neyi? Ha, al.
Crafting.
Aa, yarık buldum lan, yarık buldum. Gel. Şş. Ça- na- yap.
Aa vallahi mi? Geliyor.
Kılıç yap, kılıç yap. Yarığa gidelim.
Kılıç geliyorum bekle.
Tamam, kılıç yap hemen.
Şunları şuraya.
Hemen kılıç yap, hadi hadi.
Bekle dur şunu alıyorum.
Lan hadi.
Tamam yaptım gel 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 gel.
Heh.
Gel, yaptım yaptım.
Koş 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 koş. Allah lan. Dur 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 dur.
Bir de bir de bu sürüm e, yeni çıkan sürümlerde biliyorsun ki şey ya e, balta daha çok vuruyor.
Ölmememiz lazım.
O yüzden baltayla vurman daha iyi bence.
Bilmiyorum. Lan. <laughs>
<laughs> Tamam tamam dur dur. Oğlum bak buralarda meş meşe ananı ananı satayım, ananı. Öldüm.
Lan.
Bekle geliyorum dur. Geliyorum.
<laughs>
Geliyor. <laughs> Gülme lan. <laughs>
Ya arkadaşlar ya.
Ya be. <laughs> Ya o bir hataydı. Lan oğlum bak sunucuda vallahi lag var. Aha demir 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 demir. Ben bunları alıyorum.
Alaga sonraki bölümde ısıtırız. Tabi sonraki bölümde başımıza bela gelmezse.
İnşallah. Oğlum lan. Ne oluyor?
Kömür, kömürleri de alıyorum. Aga birazdan gezintiye çıkalım bu arada. Birazdan ben şu kömürleri şey yapayım.
Tamam bir saniye.
Hızlıcana. Bak şu lavda bak. Lavı kapatıyorum ben ya. Ölürüm ölür.
Oğlum bak bir şeyler oluyor ha. Bak sunu bak sunucuya girdiğimizde şey oldu. Sen söyle.
Evet.
Ee, bir patlama oldu. Deprem gibi bir şey oldu.
Heh. Arkadaşlar neden envanteri Arkadaşlar envanteri neden açıp durduğumu sorgulamayın.
Ondan sonra şimdi
Çünkü Bandicam'da sorun çıkarsa diye, yani ne olur ne olmaz. Yani bu video kaçıncı denememiz yani.
harbiden ya.
Kaç kere denedik, Bandicam'de sorun çıktı. Şimdi yapıyoruz, neyse. Şu kömürleri toplayayım aga, yukarı çıkak.
Hmm.
Bir de biraz taş toplayayım.
Evet, evet. Yukarıda da kömür vardı. Ben gördüm.
Hı hı. Hafif bir gezintiye çıkalım ya.
Bir de bende hiç taş yok. sekiz tane taş kazdım. Onu da şey için, malzeme için abi.
Tamam aga, on altı tane kömür yeter.
Taş kazma kılıçları.
Aga ben bu arada yukarı çıkıyorum yani söyleyeyim. Allah ne oldu lan, niye çıktın?
Of.
<laughs>
O düşüyordum. Refleks olmuş artık diğer sunucularda.
He. <laughs>
<coughs> Çıkıp duruyor. Hoş login. Bu arada Efe, bizim acilen <coughs> şey yapmamız lazım.
Heh. altı dakika olmuş arkadaşlar.
Sen söyle.
altı dakika olmuş. İyi.
Oo valla bir en, bir en yüksek lan.
Lan. <laughs> Bak vurma, öleceğim lan, öleceğim lan.
Niye vuruyorsun lan?
<laughs>
Tamam bekle oğlum. Yemek kasacağız zaten.
He, dışarıda bir sürü inek vardı.
He. Onlar hemen bir gidelim çatır çutur.
Sen çık hızlıca yukarı.
Ya oğlum.
Oğlum biz böyle geziyoruz da ilk başta bak deprem oldu, yine olursa var ya.
Yine kafamı çarptırıyorum. Kanka o ben bir tane mod kullanmıştım.
Ya ben ya kanka.
Onda Shockwave diye bir özellik vardı da on, ona o herhalde. Onun aynısı çünkü. Da modun ismini hatırlamıyorum.
Heh. Allah ya. Allah düştüğü yere bak ya.
O modun plugin, plugin halini yapmışlar herhalde. Kanka bende altı tane demir var. Sende kaç var?
Ben de dokuz. Bayağı topladım ben. Hızlı cana arkadaşlar. Burada bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk videom çünkü, like atıp abone olursanız çok sevinirim. E, kanka biraz şurada yeme yemek yapak. Ben bir de burada biraz fırın yapayım. Hemen. Sen de yemek avına çık.
Kanka fırını koy, fırını koy. Kömürün var mı?
Bekle. Ya var kömürüm de fırın bekle. O kim? Neyse. Orada bir Alex gördüm gibi oldu ama. Umarım tahmin ettiğim kişi değildir.
Nerede nerede?
O ne lan? İneğin ruhu?
Ee, şey, arkadaşlar, arkadaşlar bu arada
Oğlum bu, bu sunucuda çok değişik şeyler bak lan. İneğin ruhu var ama.
Aa, aa, harbiden oğlum. Bak kaç kayıttır sana onu söylüyorum.
Aha oy.
Bak içine giriyorum, bu ge- içime geliyor.
Hı.
Çok değişik oğlum.
Kes aga, burada bir sürü şey var. Kes aga kes. Oh.
Dur bekle, kömür kazıyorum.
Arkadaşlar biz burada Discord uygulama Arkadaşlar biz burada Discord uygulamasından konuşuyoruz.
Bak vallahi benim mouse'da bir şeyler var abi. Bir anda fazla dönüyor.
Evet. Bu arada yani haberiniz olsun.
O yüzden yani kapalı ama biz hala oynuyoruz.
Biz şey, sunucuya voice chat moduyla girdik ama voice chat çalışmayınca e, Discord'dan konuşmaya karar verdik.
Aynen.
Yani ben ben bir girdim önceden de.
Arkadaşlar bir kalbim var. Acilen benim bir crafting table yapıp fırın.
Dur dur gel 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 dur dur. Bende iki tane çiğ et var.
Tamam. Çok güzel.
Kanka baltayla vursana.
Ya oğlum kılıç.
Daha fazla vuruyor.
Kılıç daha iyi ya, boş ver.
Neyse. Tamam.
Zaten çoğu YouTube.
Kanka hadi koy.
Neyse. Koy koy koy.
Koy şeyi.
Hadi la hadi la. <laughs> Fırın yapıyorum. Sen sen de pişir pişir.
Yap öyle.
Tüm şeyleri koy. Yemekleri tüm.
Tamam koydum ben. Oğlum şu ormanı ağaçlandıralım mı? Burayı.
Tamam.
Bendeki bütün meşe fidanlarını ektim valla.
Oh. Benim acilen yemek yemem lazım.
Şu tavuğu da
Bir kalbim var.
al. Tavuk da var.
Ye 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 ye.
Al sen ye.
Ya kanka yiyorum. Oh canım doluyor, iyi. Dolsun. Full olsun da gidek. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Bandicam'de bir sorun oluştu değil mi Ahmet?
Kanka ben bu sorunu kesiyorum.
Tamam, kır kır kır.
Kırıyorum ben.
Şimdi gezintiye çıkacağız arkadaşlar.
Evet. Tamam onu da ver.
Kö Hadi.
Ha. Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Şuradan gidelim mi?
Olur, bir oraya bakalım.
Gel şuna gidelim.
Çünkü neyse. Hadi bakalım. Bekleyin. Tamam.
Oğlum iki dakikada şu andaki A yüz bire gittim.
He.
Nefes nefese lan.
Lan ne oldu? Lan! O A,
Kanka bur- burası bana bir yerden çok tanıdık geliyor. Şuraya baksana.
bana da geliyor. Bana da geliyor işte. Şu Cevdet abinin evi.
Dur
Şu başkan seçim yeri. Okul. Şurası da bilmiyorum, orayı yeni yaptılar herhalde.
dur dur gel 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 gel. Gel gel dur, dur, şuradan şuradan daha iyi bakarız.
Geliyorum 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 geliyorum. Gö- gözükmememiz lazım. Gözükmememiz.
Oğlum şu ortadaki ev kimin lan?
Bilmiyorum, gel gel bir bak gel.
Dur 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 dur. Burada buradan duyamazlar sesimizi.
He. Neredesin? Gerçi Discord'dan konuşuyoruz.
Bak burada.
Bir zahmet duymasın sesimizi.
Evet arkadaşlar. Evet Discord'dan konuşuyoruz. Ben Efe sunucuya girmeden önce bir voice chat modunu kurup girdim de çalışmadı.
Aynen. Çalışmadı arkadaşlar.
Gel yine aşağı.
Gördüğünüz üzere kanıtı bu da. Void chat. Hadi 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 hadi. Kır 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 kır.
Ya,
Kır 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 kır.
ya Efe de oyundaydı şimdi voice chat'i kurduğunda.
Aynen.
Şimdi çıkmayayım dedi. Hemen voice chat moduyla gireyim dedi. Bir şey olmaz dedi. Ben de tamam bir şey olmaz evet dedim. Oğlum dur bakayım.
Gel.
Evet oğlum bu başkan seçim yeri.
He.
Dur bekle. Bak. Fark ettiyse şuradaki lazer. Burası oğlum burası Boralo köyü lan.
Evet.
Bak şuradaki lazerleri kaldırmışlar ama şuradaki lazerler duruyor.
Aynen aynen.
Ne yap ne deniyorlar acaba?
Bilmiyorum ki.
Acaba şurada şurayı da kaldıracaklardı da iş, işçileri mi çekiyor?
Bak şurada polis, şurada polis merkezi var, görüyor musun?
Lan Bobby'nin evi, Bobby'nin şeyin evi, Alevcan'ın evi, Alevcan'ın evi, Buğra'nın evi yanında.
Alev, Alev, Bur, Bur, he, buranın evi de var.
Burada da Bobby'nin evi değil mi bu?
Hatta şu karşıda da Borala'nın evi var.
Oğlum Bura. Evet, dur oğlum. Çank, çankları ben o kadar açmadım, gözükmüyor.
Heh.
Dur dur gel gel gel. Şu, tamam.
Eğil, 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 eğil. Yavaş yavaş ol, yavaş ol.
Oğlum bak benim, benim adım Hız.
Ya
Şaka değil de.
kanka.
Oğlum Bobby'nin Bobby'nin evinin üstündeki kapıya ne olmuş lan?
He lan, ne olmuş oraya?
<laughs> Şey. Videoyu, videoda söylemiyor. Ay pardon. Ben vurdum.
Aa, burada Mine Bey şey var lan, ne alaka? <laughs>
Bakayım bir saniye. Aa harbi lan.
Gel. Lan! Lan Bobby!
Lan.
Ba lan!
Lan lan.
Lan Bobby!
Lan lan. Oğlum o bir kral lan Bobby.
Lan!
Bobby mi o? Değil mi?
Bobby, Bobby kanka, Bobby, Bobby. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor dostlarım, ne oluyor?
Oğlum.
Mob Picker aldı Bobby bizi.
Hayır. Hayır ya.
Arkadaşlar bu videoyu burada Arkadaşlar bu videoyu burada durdur bitiriyorum.
Ama oğlum dur.
Sonraki bölümde neler olacak heyecanla bekleyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıkta kalın. Bay bay.